Terör ve yolsuzluk suçlamasıyla gözaltına alınan Ekrem İmamoğlu'nun ikinci ifadesi de ortaya çıktı. İmamoğlu, seçimden yaklaşık 7 ay sonra başlatılan soruşturma süreciyle meclis üyelerine yasal işlem başlatıldı. Bunu kasıtlı itibarsızlaştırma süreci olarak görüyorum, dedi. İmamoğlu'na kent uzlaşısı yapılanmasından 18 ismin il ve ilçe belediye meclis üyeliklerine aday gösterilmesi de soruldu. İmamoğlu, 1500 kişilik aday listesindeki isimlerin tümünü bilmesinin imkansız olduğunu belirtti. İmamoğlu, bugün saat 19.30'da adliyeye sevk edilecek. Çağlayan Adliyesi'ne çıkan yollar yarın saat 8'e kadar kapatıldı. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması nedeniyle birçok kentte başlayan protestolar sonrası dün gece 9 ilde 343 şüpheli yakalandı. Geçtiğimiz gün vefat eden ünlü yönetmen Osman Sınav, bugün Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen tören sonrası defnedildi. AKM'deki törene katılan oyuncu Kenan İmirzalıoğlu, Sınav'ın oğluna sarılarak ağladı. Yeşilçam'ın unutulmaz oyuncularından Filiz Akın, 82 yaşında hayatını kaybetti. Uzun süredir sağlık sorunlarıyla mücadele eden yıldız oyuncu, daha önce kanser tedavisi de görmüştü. Akın, vasiyeti üzerine sadece aile üyelerinin katıldığı törenle İstanbul Aşiyan Mezarlığı'na defnedildi.